Valla çok iyi bulmadım ama tabii skor anlamında 2-0 Dünya Kupası'na adım adım ilerliyoruz. Sevindirici olan bu. İspanya ile oynayacağımız maç mı artık kafalar oradaydı. Çünkü bizim bugünlere gelmemizde direkt performans gösteren oyuncularımızdan bazıları bugün çok fazla oynamadılar. Çok fazla daha doğrusu etkili olamadılar. Kenan'la Hakan'ı ön plana çıkarabiliriz. İlk girişte uzun süredir zaten hem milli takımı hem kendi takımlarında çok yüksek seviyedeler. Değişiklikler anlamında çok anlayamadığım değişiklikler oldu bugün. İşte Ferdi mesela oynadığı dakikalar için çok beğenmiştim. Acaba İspanya maçı mı? Çünkü şunu düşünmek çok aslında mantıklı. Hani bilmiyorum onun için mi bugün böylelerdi ama şimdi ilk maçta çok tersten bu sefer tabii tarihi bir skor aldık.
Evet.
Çok da üzücüydü. Oyuncular genelde bu tarz maçları içlerinde tutarlar. Tabii İspanya'ya karşı bir patlama olması tabii çok kolay değil. Çok zor. Sadece bizim grubun değil, Dünya Kupası'nda bence yaklaşan favorisi direkt. Ama o maçta sanki biraz akıllar kaldı gibi. Bugün neyse ki şans yanımızdaydı. Şans ne yanımızda diyorum. Bir uzaktan şut geldi. Direkt de top patladı.
Rusev'in 58'de. Evet.
Acayip bir kırılma anı olabilirdi. Ama neyse ki korkulan da olmadı. Sadece şu beni çok mutlu ediyor. Eskiden böyle bir şey yoktu yani. Ben ilk böyle futbolu sevmeye başladım işte çocukluk dönemimizde, lise dönemimizde falan. Bakardık böyle İspanya, Brezilya, Fransa kötü oynadıkları maçları da böyle 2-0, 3-0 alırlardı. Kimi zaman 1-0 alırlardı. Artık bizim takımımız da o seviyeye gelmiş vaziyette. Oynuyoruz bu tarz maçları ve net favori olduğumuzda sadece hani böyle bakıyorsun kağıt üzerinde favori değiliz, artık sahada da favoriyiz. Böyle güçlü güçlü gümbür gümbür geliyoruz ve artık büyük bir milli takım olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Bu da çok sevindirici.
İspanya maçı bitti. 4-0 kazandı. Gürcistan'ı deplasmanda mağlup etti. Ve böylelikle İspanya, değerli izleyiciler, 5 maçın hepsini kazanıp 19 gol attı ve kalesinde hiç gol görmedi. Şu ana kadarki oynadığı 5 mücadelede muazzam bir performans ortaya koyuyorlar. Ha, şaşırdık mı? Şaşırmadık. Gerçekten de öyle. Şu anda dünyanın en iyi takımı diyebiliriz. Yani bugün Yamal yok, Nico Williams yok, Rodri yok, Pedri yok. Yani bu yıldızlar aslında bu takımın ilk 11'deki oyuncuları. Tüm eksiklerine rağmen, yeni oyuncuları kadroya dahil etmesine rağmen hoca yine de aynı şekilde gümbür gümbür Gürcistan deplasmanında net bir galibiyet elde etti ve grup liderliği konusunda da aslında bir nevi artık Dünya Kupası'nda diyebiliriz, yani Amerika'da diyebiliriz yani İspanya.
Çok zayıf geldi İspanya'ya bizim de bulunduğumuz grup.
Evet.
Maalesef üzülerek söylüyorum ki belki bu ufak böyle tırmalamaya ihtimali olan takım bizdik.
Evet.
Biz de hiç varlık gösteremedik. Ondan dolayı da zaten yürüdüler, gittiler.
Şu an İspanya'yı öyle bir ufak tırmalama ihtimali olan bir takım olduğunu düşünmüyorum dünyada. Yani şöyle Güney Amerika'dan işte Brezilya, Arjantin oynar ya da Fransa denk gelir.
Arjantin.
O da Fransa'dan da emin değilim. Şu anki Tuchel'le İngiltere, onlar da gol yemeden her maçını kazandı.
Çok iyiler yani.
Evet, onlar da çok iyi durumdalar. Daha yeni izledim Sırbistan maçını da. Ya İspanya biraz ekstrem bir örnek. Yani hakikaten biraz talihsizlik oldu denk gelmek.
Evet, Veli.
Milli takımımız bence çok kendisini yormadan, tempoyu belirleyerek oynadı. Ben biraz da İspanya deplasmanında ya bir şeyler yapabilir miyiz acaba düşüncesinde olduğunu düşünüyorum oyuncuların ve hocanın aynı şekilde. Oyuncu değişikliklerinin de bu yüzden yapıldığını kısmen tahmin ediyorum aynı şekilde. Gole kadar gayet iyi başladık. Kenan Yıldız özellikle inanılmaz sorumluluk aldı. Çok rahat adamları geçti. Rakip ceza sahasına gitti. Çok rahat çalımlar attı. Ve golü bulduktan sonra biraz daha tempo düştü. Bence oyuncularımız kendilerini çok fazla yormadılar. Yormak zorunda hissetmediler. Eğer skor 1-1'e gelmiş olsaydı mesela yeniden 2-1'i çok rahat bulabilirdi bizim takımımız diye düşünüyorum ben. Ama kendisini çok yormadan kazanabilmek de meziyettir. Artık bunu kaliteli oyuncularla yapma şansına sahipsin. Az önce Yağız bahsetti. Geçmiş yıllarda birçok takım vardı. Göze hoş gelen bazen maçlar oynamıyorlardı ama yine çok rahat kazanıyorlardı. Biz de aynı şekilde bunu yapabiliyoruz artık kendimizden daha zayıf takımlara karşı. Ben bu açıdan değerlendiriyorum mücadeleyi bugün özelinde. Ve İspanya karşısında bir şeyler deneyeceğimizi tahmin ediyorum. Yani ben daha çok biraz da oraya sakladık gibi geliyor. Yani hani hiçbir maça şöyle çıkılmaz. Ya İspanya kardeşim eyvah ya ne yapacağız? Yenilmeye gidiyoruz. Biz çare bulamayız. Her türlü atarlar diye maça çıkılmaz. Haliyle bu zihniyette olmadan biraz da Dünya Kupası playoff'ları ve Dünya Kupası öncesi inşallah takımımızın da ben millilerin de İspanya karşısında bir şeyleri deneyeceğini, bir şeyler yapmaya çalışacağını, bir sürprizi imza atmaya çalışacağını da düşünüyorum. O yüzden bugün kendisini yormadan kazanan bir milli takım vardı bence.
Şimdi bir bilgi vereyim izleyicilerimize. Devre arasında hocanın yapmış olduğu bir değişiklik oldu. Merih çıktı, Samet Akaydın girdi oyuna. Merak eden izleyicilerimiz için Merih'in herhangi bir sakatlığı nedeniyle yapılan bir değişiklik değil. Sadece playoff'la ilgili herhangi bir sarı kart, kırmızı kart riskine karşılık biliyorsunuz Cristiano Ronaldo bir müdahalede bulundu. Hatta Dünya Kupası'nda hatta ilk iki karşılaşmada oynamama ihtimali var eğer 3 maç ceza alırsa.
Evet.
Montella da bunu düşünerek, playoff konusunu düşünerek aynı zamanda bir riske girmemek için Merih Demiral'ı oynatmamış ikinci yarıda. Bu bilgiyi de izleyicilerimize aktaralım. Belki İspanya deplasmanında da bu yönde bir tercihte bulunabilir.
Öyle mi?
Yani farklı tercihler görebiliriz. Bugün çünkü as takıma yakın bir kadro gördük biz. İspanya maçı farklı bilseydi muhtemelen en güçlü kadromuzla oraya çıkabilirdik ama belki de playoff'u düşünerek orada görülebilecek ceza durumu playoff'u etkileyebilir. Kartı etkileyebilir çünkü.
Ne bileyim abi, şimdi Arda Güler olsam da herhalde orada oynamak isterim ya İspanya karşısında. Yani Kenan da olsam oynamak isterim aynı şekilde.
Muhtemelen tabii ki. Evet, tabii tabii. Evet.
Oynarlar gibi geliyor bana 11'de. Yani ben biraz Oynamalılardı.
Oynamalılar da ya. Biz yani az önce övgüler dizdik.
Bence de oynamalılar. Aynı fikirdeyim.
Biz iyi bir jenerasyon yakaladık. Jenerasyonla çok iyi uyum sağlayan bir teknik direktör yakaladık ve vitrin maçında da sadece biz grupta işte Bulgaristan'ı, Gürcistan'ı yenerek puan toplayan bir takım olmamamız lazım. Tabii ki zaten senin söylediğin gibi İspanya çok uç bir örnek. Ama orada bir deneyebiliriz ya. Yani
Tabii, tabii.
Tabii tabii.
Dünya Kupası öncesinde bir imza performans, yani beraberlik falan da çok orada şey olmaz. Yani benim için galibiyet kadar değerli olur. Veya ezilmeden
Kesinlikle.
Doğru.
Öyle öyle.
mağlup olmak da, çünkü ilk maç.
Şeyden dolayı diyorum. Şimdi mesela bugün İsmail kart cezalısı
Hı.
Evet.
durumuna düştü.
Evet.
İsmail'in kart cezalısı durumuna düşmesi aslında playoff'la ilgili olarak herhangi bir sıkıntıyı ortadan kaldırmış oldu. Çünkü İspanya maçında oynamayacak.
Hı hı.
Fakat bugün Abdülkerim gördü sarı kart. Arda Güler gördü sarı kart.
Hı hı.
Şimdi bu oyuncularımız içerisinde cezalı duruma düşen sadece İsmail.
Evet.
Fakat Arda ve Abdülkerim eğer İspanya maçında sarı kart görürlerse playoff'ta oynamama riskleri söz konusu. Yani Montella'nın da bu riski minimuma indirmek için Merih'le ilgili olarak böyle bir tercihte. Yani kartsız tamamladı. Şimdi İspanya maçında sarı kart görse dahi playoff'ta oynama ihtimali ne engel bir durum yok yani.
Çok özür dileyerek soracağım.
Estağfurullah.
Maçı izlerken ben mi yanlış duydum? Herhalde yanlış duymuşum. Playoff'ları da etkiliyor kartlar diyorlar ama kırmızı üzerine mi?
Yo, sarı da etkiliyor.
Etkiliyor.
O yüzden işte zaten yani Montella'nın Merih'i oyundan almasının ana sebebi de o. Sarı kart görürse, bir de İspanya maçında sarı kart görürse playoff oynayamıyor. Şimdi bugün Abdülkerim, evet, Abdülkerim'le Arda İspanya maçında sarı kart görürlerse playoff'ta oynayamazlar.
Tabii. Bir sonraki hamleyi düşündü <laughs> diyorsun.
Yani böyle bir risk olabilir diye.
Yaz.
Bu riski daha minimuma indirmek için
Hmm.
Mantıklı hamleymiş. Bir sonraki hamle diyorsun ama savunmacının İspanya karşısında sarı kart görme ihtimali yüksek yani.
İhtimal.
tabii bir de şöyle, Abdülkerim de 20.
İhtimal.
dakikada sarı kart gördü ya.
Evet. Doğru.
Sonuçta her ihtimale karşı iki oyuncunun da bir anda İspanya deplasmanında sarı kart görmesi seni playoff'a iki tane önemli stoperinin olmadığı bir de dünya ile karşılaşabilirsin yani.
Doğru.
Bir de uyum da sağladılar artık. Yani o ikili güzel oldu.
Şöyle de bakmak lazım. Ben aslında oradan giriş yapacaktım. Hem katıldığım noktalar var hem de biraz ayrı durduğum. Şöyle artık matematik üzerinden bakabiliriz. Çünkü playoff'ta olacağız ve bugünkü maçtan başlayacak olursak ben mesela nasıl olsa yeneriz hissettiren bir milli takımımız olduğu için mutluyum. Rakip kim olursa olsun belli noktalarda bunu hissettiriyor bize.
Hı hı.
Ya oyun daha iyi olabilir miydik? Olabilirdik. Gerek var mıydı? Yani ekstra.
2-0'da yoktu.
Hayır, ekstra bir efor. Bence 2-0 olmasa da 2-0 ya da 2-1 ya da 3-1'e getirirdik biz skoru. Onu hissettiriyor milli takım.
Hı hı.
Hatta mekaniğin öyle bir alışkanlığı oluşmuş durumda ki işte bir tane Arda'nın mesela röveşata denemesi vardı. Bir tane Hakan'ın uzun pası vardı. Bütün aslında taşlar Montella Hoca'nın koyduğu gibi yerinde işliyor.